Eflatun denen meşhur hakim, dünyadaki en büyük o zamanın filozofu, İsa Aleyhisselam'ın zamanındaydı. Ona haber götürdüler. Dediler ki, bir zat zuhur etti, peygamberliğini ilan etti. Bu ne mucizesi var dedi. Hastaları iyi ediyor, körleri gördürüyor, ölüleri diriltiyor dediler. Dedi ki, ölüleri diriltiyor mu dedi. Evet. Siz gördünüz mü dedi. Gördük dediler. O halde siz ona iman edin dedi. Çünkü tıpta, felsefede, hikmette ben zirve noktadayım. Beni geçen bir adam dünyada yoktur. Ölüleri henüz ne ben ne de kimse diriltememişizdir. Ölüleri dirilten bir adam varsa o da Allah'ın elçisi, hak peygamberidir. Ona iman edin. Dediler efendim siz buyurun önden iman edin de biz de peşinizden iman edelim dediler. Dedi nahnu kavmun mehdiyyun la hacete bina ila men yehdina. Biz yolumuzu bulmuşuz. Felsefe ilminde zirve doruk noktaya kavuşmuşuz. Bize yol gösterecek bir adamın peşine gitmeye muhtaç değiliz dedi. Ahmak Eflatun. İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle diyor. Ahmak Eflatun. Koca kafa, küp kafa. Dünyada en büyük filozof olmuş da peygamberin hak olduğunu da anlamış, inanın diyor, kendi inanmıyor ya. İşte onun için bu felsefe, mantıkçılık, ayet ve hadise nakle zıttır. Felsefe okuyanların ekseri de, ekserisi de zındıktır. Ekseru felsefetin casefehen fekeza cemi'uhu izli kulli hükmin ekseruhu. İmam-ı Rabbani buyuruyor. Felsefenin çoğu ahmaklıktır. Bir şeyin çoğu ahmaklıksa hepsi ahmaklıktır. Çünkü lil ekseri hükmül kül, ekseriyet neredeyse bir şeyin tamamı orada demektir. Evvelü men kâse iblis. İlk felsefe yapan şeytandır. Ne dedi? Secde emrine karşı sen onu çamurdan yarattın, beni ateşten yarattın. Ateş çamurdan üstündür felsefesini yaptı. Akla dayandı. Mantığıyla hareket etti. Müflis oldu, sıfırı tüketti. Rabbimizin emrine, nakline baksaydı yine meleklerin hocası vasfındaki izzetini sürdürecek. Azazil isminden kalk sen iblis ol. En güzel kanatlı nur gibi melek suretinden git efendim domuz şekline gir. Bu olur mu? Olur işte. Bugün de şeriat ve sünneti kabul etmeyen filozoflar iblisin yolunda gidiyorlar. Cehennemde de onlar bir zincire vurulacaklar.